Gömülmeye hazır şiirlerimin kefenini diktim. Cebi yok derler ya, cebine aşkı koydum, toprağa emanet ettim. Gecelerce beklediğimin gecesi gündüzü başkasıymış. Akıttığım her gözyaşına feryadımı diktim. Zamanla büyüdü, kahır oldu. Kahırsız her günümü bugünden azat ettim. Pişmanlık gelenekti bende. Gelmeyecek olan da hiç gelmeyecek. Bugüne dua ektim, yarına huzur. Kim bilir, belki yarın öbür gün arayıp beni bulur.